Günaydın arkadaşlar. Evet. Bugün de gidelim karavanımıza bakmaya. Ne durumda? En son neler yapılmış? Bir onlara bakalım. Yerinde inceleyelim. Adana Spor gidiyor. Evet, yavaş yavaş işlemler devam ediyor arkadaşlar. Ben de hemen hemen her gün gidiyorum bugüne kadar. Bakıyorum nedir nedir neler oluyor. E, aklıma takılan bir şey var mı? En azından arkadaşlarla konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. Ona göre eksik gedik varsa tamamlamaya çalışıyoruz. Bir de e, yine e, böyle fikir veren arkadaşlar olursa e, lütfen yazsınlar bana. Yani şöyle daha iyi olur, böyle daha iyi olur diye. Ya ben birçok şeyi çok klasik yapalım diyorum. Çünkü karavan küçük bir şey, yer. Bazı arkadaşlar e, görüyorum. Tabii biraz daha değişik dizayn yapayım diye e, bayağı yer değiştiriyorlar. Fakat o da çok kullanışlı olmuyor arkadaşlar. Tamam, güzel gözükebilir ama kullanışlı olmuyor. E, kullanışlı olmaktan sonra da bir esprisi kalmıyor. Yani neredeyse ocağı yatağın dibine koyup hani işte ne bileyim evyeyi kapıya yakın yere koyanlar. Ya ben ona anlam veremiyorum. O zaman bir tadı yok. Bir yemek pişiren içerisi kokudan geçilmez. İsterse yaz günü olsun. Onun için en uygun şekilde nasıl yapılması gerekiyorsa, en kullanışlı nasıl yapılması gerekiyorsa ben öyle dizayn ediyorum, düşündürüyorum yani yapmayı. Yoksa öbür türlü onu oraya koy, onu oraya koy. E, tuvalet yapma, banyo yapma, e, dışarıda yaparım. Dış duşa sıcak su koyma, gerek yok. E, ya <laughs> daha sonra yaparım. E, ne gerek var abi? Yapacaksan hepsini bir arada yapacaksın. Hiç olmazsa daha kafan ağrımaz. Bak şimdi arkadaşımla konuştum dün, dedim karavan karavanı var kendisi, eczacı arkadaşım Erdinç'le. Mesela onun gözlemlerini ben dün dinledim. Mesela hani diyorum ki bu sene klima olmasın, hani portatif klima takalım. Bir jeneratör alacaktım. En azından bu sene dedim yapmayayım. Bir yaşayayım dedim. Ee, onun da işi yok dedi mesela. Ya yap dedi.
Ben de ilk sene öyle düşündüm dedi. Pişman oldum dedi. Ama sen yap dedi. Anlatabiliyor muyum? Yani onun için e, herhalde portatif klimayı da takacağız. Onu da bağcı takacağız. Nasıl konacak? Bugün onu konuşacağım şimdi ustalarla. Nasıl bagajı, bagaja konumlandıracağız? Çünkü bagajda bayağı bir o da yer tutacak sonuçta. Bir de jeneratör alsam o da yer tutacak. Ee, bakalım <laughs> nasıl olacak bir göreceğiz. Yani o zaman çatı yaptırmak bence farz oldu. Niye farz oldu? Çatı yaptırırsak en azından e, e, hortum, mesela hortum için dedi en az otuz metre al dedi arkadaşım. Çok ihtiyaç dedi. Doğru ama otuz metre hortum da bayağı bir yer tutacak. O da bagajda yer tutacak. Belki hortum mesela terasa koyarsın. Belki ufak tefek şeyi terasa koyarsın gibi. Yani teras bu bakımdan bir farz oldu gibi gözüküyor. Evet, şu son aşamalara geldiği zaman anlayacağız bağaj bölümünü. Çünkü bağajda her şeyi bağaja atacaksın sonuçta. Bakalım neler olacak. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım. Hadi araçta görüşürüz. Evet arkadaşlar. Geldik Sır Karavan'a. Aracımız burada. Bakalım bugün neler yapılmış. Bir görelim. En son aşama nedir? Bir bakalım. Nasıl leş gibi tabi burada tozdan topraktan perişan olmuş vaziyette. Normaldir abicim. Zaten daha önce demiştiniz, pencerelerimizi yaptırdık. Gördüğünüz gibi pencerelerimiz tamam. Ha, kapılar da kapalı. Aha, daha başlamamışlar izolasyonu. Ha, kapılar kilitli. Antipasın kurumasını bekliyorlar. Hmm. Antipas çekilmiş arkadaşlar içeri. Gördüğünüz gibi her yere. Hmm. O zaman bugün fazla bir şeyimiz yok. Öyle gözüküyor. Antipas çekmişler. Onun kuruması bekleniyor. Ha. Neyi çıkartıyorsun yine ya?
Getir ben kaynağını yapayım. Şurada da bir tanesi var. O da dedi getir ben boyasını yapayım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi antipas çekildi. Pırıl pırıl oldu.
Antipas değil, endüstriyel boya.
Şahane. Endüstri boyamış. Bak ustam öyle diyor.
Aha. Antipastan daha iyi.
He.
Değiştir, şarj atar.
Endüstri boyaymış. Antipastan daha iyi diyor.
Yetiyor mu boyu?
Sonuçta pırıl pırıl oldu.
Ya istediğin boyutta kesim istiyorsan.
İşte bugün e, ses ve sıratma ve nem çekilecek. En son hali bu. Pencereler tamam. Tavan ekimiz tamam. Elektrik sistemimiz tamam. Endüstri boyamız da atıldı.
Çalışmalar devam ediyor dostlar.
Fazla kaldırma. on iki bin parça.